Bolu'da dün gece saatlerinden itibaren yüksek kesimlerde lodos etkili oldu. Lodos, Gölcük Tabiat Parkı'nda hayatı olumsuz etkiledi. Tabiat Parkı'nın etrafında bulunan ağaçlar, banklar ve çitlerde hasar meydana geldi. Yürüyüş yolunun ortasına devrilen ağaçların kökünden ve ortasından kırıldığı görüldü. Piknik alanında bulunan bankların birçoğu da yıkıldı. Yıkılan ve kırılan ağaçları bulunduğu yerden kaldırılması için Bolu Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı ekipler harekete geçti. Bölgede etkili olan kuvvetli rüzgar ve fırtınanın hızı saatte 50 ila 80 km arasında ölçüldü.